Az bir şey ateşi serpilir.
Öncelikle hayatını kaybeden aileye Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Ee, gerçekten bu bizim sektör içinde, gıda sektörü içinde üzücü bir olay. Ee, hastaneye giden vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdi tabii ki gıda her zaman dediğimiz gibi e, insanlara direkt etkileyen bir e, ürün. E, dolayısıyla bunun e, eğitimini almış, bunun belgesini almış, işte kebapçıysa, ustaysa bunların ustalık belgesini almış ehli kişilerin yapması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi e, tabii ki e, besin açısından da e, lokantalar, restoranlara da e, hijyene de dikkat etmek gerekiyor. Onun için de vatandaşlarımızın e, hem güvendikleri, bildikleri yerlerde e, tüketim yapmasını hem de girdiklerinde bir işletmeye e, iş yeri açma ruhsatı var mı, ustalık belgesi var mı diye de dikkat etmeleri gerekiyorlar. Çünkü e, şimdi bizim sektörde e, gerçekten son zamanlarda da e, bunlar herkes iş yerini açmaya çalışıyor ama tabii ki herkes de iş yapsınlar, ticaretini yapsınlar. Bunu da ehlileri yapsın. Yani bu kişinin e, temelden gelen insanlar, bilgili insanlar, tecrübeli insanların yapması gerekiyor. E, eğitimini almış, ustalık belgesini almış, ruhsatını almış, e, devletimizin vermiş olduğu kriterlerin yerine getirmiş insanların e, yapması gerekiyor. Onun için de e, şu sıralarda çok şükür Kayseri'de e, çok büyük bir vakaya rastlanmadı ama e, Tarım e, İl Müdürlüğümüz, Tarım Bakanlığımızın vermiş olduğu şeylerde tüm esnaflarımız da zaman içerisinde, günler içerisinde de denetimlerini yapıyorlar. Bunlardan da çok memnunuz. Çünkü bizim doğru diyebildiğimiz şeyler de yanlış olabiliyor. İşte saklamasından tutun da e, pişirmesine varana kadar bunların da e, bizim yönlendiriyorlar. O açıdan da şehrimizin içinde e, herhangi bir çok büyük bir sorun, sıkıntı olmadığını düşünüyoruz. Çünkü e, artık e, insanlar bilinçli ve bilgili insanlardan da tüketmesini gerekiyor. Kayserimizde şöyle bir tehlike var son zamanlarda. E, artık mahalle kenarlarında, yol kenarlarında seyyar araçların çoğalıyor. Gitgide de buna çoğalıyorlar. Bunun da e, yetkililerin bir an önce çözüm bulması e, gerekiyor. Çünkü e, seyyar ve e, devlete bir katkısı yok, vergisini yok ve e, insanların yanlış yönlendirerek ucuz Tüketime yönlendirilerek insanın sağlığını da etkileyebilir. Bu zehirlenmelerin birçok kısmı da toplu tüketimlerde, toplu yemeklerin anlaşılmasında işte kaliteyi aramayıp da vatandaşın uygun olsun, ucuz olsun diye düşünüldüğünde, halbuki her şeyin bir bedeli vardır. Yani şimdi kaliteli ürünün, kaliteli bir hizmetin, kaliteli bir damak tadının tabii ki bir bedeli vardır. Hakkını verip de hakkımı da istemek gibi. Onun için de bu ehli ustalık belgesi ve ruhsat olan kişilerde bunun zaten çoğu kar marjı düşünmeden toplu yemeklerini veriyorlar. Onun için de bir bedel ortaya çıkıyor. Onun için de bizler pahalı falan düşünülüyor ama aslında pahalı değil. Kaliteli ve sağlıklı bir ürün tüketiyorlar.
Aynen.
Ayran, şalgam, kola, ayran.